Cango ve sahibi Ahmet Bey. Ahmet Bey ile beraberiz. Ahmet Bey, Cango kaç yaşında demiştiniz?
Üç buçukta dörde giriyor.
Üç buçuk yaşında. Dörde giriyor.
Şunu dön de bari Tarık amcan çeksin şunu.
Evet, olsun canım, fark etmez. Utandın mı yoksa çekiyorum kameraya diye. Olsun. Şimdi şeye bakıyorduk değil mi? Bu yaz tüyünü mü dökme mevsimindeydi şu an? Onun için mi bu kadar çok tüy döküyor?
Hmm.
Ee,
Ya ona iyi oluyor ya da alerjisi var.
alerjisi mi? Neye? Ete mi? Tavuk etine mi yoksa? Tavuk etine değil mi? He, tahmin ettim. Tavuk genelde ne veriyorsun? Tüm mü veriyorsun? Nasıl veriyorsun tavuğu buna?
Göz.
Göğsünü veriyorsun. Ha, kanatları manatları da kemiğiyle falan versen löp löp yer herhalde.
Yer de ver, verilmeyin diyor veteriner.
Ha peki şeye ne diyorlar?
Kemik suyu verin diyor.
Yürek mürek falan. Ciğere mi yere? Tavuk yüreği ciğeri. Onları da mı vermeyin diyor. Bir kuru maması var değil mi?
Hı. Ve G D O mısır tatlandırıcı içeren şeyler de verilmiyor.
Onun dışında. Hı, tabii onları da vermemek lazım. Onları insanın bile yememesi lazım.
G D O ne demek?
<laughs> Genetiği değiştirilmiş organizma. Yani
Oh, oh, oh.
o seni bayağı çekti. Bir yere mi gidiyordu, ne oldu?
Otur. Otur.
G D O genetiği değiştirilmiş yemek ya da genetiği değiştirilmiş organizma oluyor yeğenim. Yani mesela ne diyelim? G D O'lu domates diyorlar ya. G D O'lu patates diyorlar falan mesela. Neyi nasıl değiştiriyorlar diye sorarsan şöyle mesela. Diyelim ki soğukta bozuluyor ya mesela diyelim patatesler. Soğukta bozulmasını engelleyecek soğuk iklimlerde yetişen başka bir çiçeğin D N A'sının o parçasından ona veriyorlar. Soğukta bozulmayan patates yapıyorlar falan mesela gibi. Evet. Koşun bakalım. Uuu. Bir de bana doğru koşun. Peki Cango'nun sosyalleşmesi nasıl Ahmet Bey?
Nasıl?
Yani insanlara karşı tavrı falan.
Uysal bir köpek.
Uysal.
Ama mesela nasıl diyeyim? Yani senin kavgalı olduğun biri ya da sinirli olduğun biri. Mesela dedemin geçen gıcık olduğu biri kapıdan geçti. Hemen yani tetiğe geçti.
Ha. Onları da hissediyor yani. Sahibinin kızdığı birisi var mı yok mu hissediyor diyorsun. Anladım. Ama normalde iyi huylu, uysal bir Alman kurdu değil mi?
Hı hı.
Şimdi bu Alman kurtlarından <coughs> tüy rengi olarak kum rengi sable diye geçiyor. Değil mi?
Aynen.
Evet.
Ve bunun da ayrı bir tatlılığı oluyor ya.
Tabii canım. Bunlar kurda daha çok benziyorlar özellikle renkleri ve kürkleri olarak. Ve içgüdüleri de kurtlar gibi daha yüksek ve daha kuvvetli olduğu söyleniyor, biliyor musunuz?
Yalnız ben de şahit oldum. Gerçekten çok akıllı bir köpek. Çok sözlü ama her yeri damgalıyor bu da tabii. Ya buradan başka köpekler geçmiş, koku bırakmış. Buralar benim ulan diyor. Ben de koku bırakırım diyor. Bak bu tanıtım videosunu YouTube'a koyarsam koyabilir miyim? İzin veriyor musunuz Ahmet Bey?
Bilemem.
Bilemem mi? <laughs> Ya niye, ne olur canım? Ünlü olursunuz. <laughs> Ahmet abi bize doğru gel diyorlar.
Koş. Koş koş koş.
İyi bakalım. Hadi bakayım. Koşun o zaman. Veda edin bana aynı zamanda. El sallayın öyle bir koşun. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz Cango. Görüşürüz Ahmet Bey. Ahmet Bey, sevenlerinize iletmek istediğiniz bir şeyler var mı?
Ya.
<laughs> Hadi.
Paylaşılmayacağı için.
<laughs> Öyle diyorsunuz. Hadi görüşürüz o zaman. Bay bay. Güle güle. Ben el sallayayım arkanızdan.
Mesela buradan bir kangal geçiyor.
Hı hı.
O kangala çok pis sinir oldu.
Ha.
Bir havlıyor yani ne yapacağını şaşırdı.
Kim tutuyordu? Baban mı sen mi?
Ben.
Sen sen tutabildin mi? Zapt ettin yani. O, o zaman senin sözünü gerçekten çok dinliyor.
Geçen kuzu var şurada. Köpek ya da kedi sanırım. Ne sandığımı bilmiyorum. Çekmeye çalıştı. Yere düştüm ben.
Hadi canım.
Sonra içeri çektim.
Hmm.
Kapıyı hızlıca kapattım. Cango kafasını bir oraya soktu. Kafasına çarpmış oldu.
Sıkıştı kafası hafif, anladım.
Sıkışmadı, çarptı direkt.
Çarptı ha, çat diye.
Hı hı. Sonra işte <laughs> biraz ağladım.
Üzüldün köpeğimin kafasına vurdun diye.
Aynen.
<laughs> Kıyamam. Canımsın.
Babaannem aldı mı tansiyonumu yükseltiyorsun.
<laughs> E ama o da haklı. Onun canı da sensin. Sen üzülünce de babaannen üzülüyor.
Öyle.
Neyse. Hadi o zaman bu kısa videomuzu şimdilik sonlandıralım. Hadi görüşürüz. Şu an <laughs> tamam, hadi öyle olsun.
Ve kimseyle paylaşmamak üzere.
Evet.